Arkadaşlar merhaba.
Hep hepinize tekrardan arkadaşlar, bizlerle Clash Royale serimizin hileli bölümüyle karşınızdayız. Ben Toygar, yanımda Esra var. Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk. Doğum günün kutlu olsun bu arada.
Evet arkadaşlar, bugün de şey benim doğum günüm. Teşekkürler Esra.
Önemli değil.
Bir tane sandık açacağım.
Biz güzel.
Arkadaşlar biz Esra ile kuzen oluyoruz.
Teyze tarafından.
Evet. Hemen şuradan açalım. Altın, güzel, taş.
İyi geldi.
İskelet ordusu. Mezar taşı. Güzel. Uuu, öfke. Güzel. Çok güzel.
Harika.
Bu da şeydi zaten. Altın verdi bize.
Evet, ne yapıyoruz şu an?
Şimdi altın alalım, bir dolduralım. Oha, erişti.
Oo, iyi oldu.
Tamam, maksimum oldu.
Paramız çoğaldı. Altınımız.
Aynen. Sona geldim. Bir de büyülü açalım. Aa, açamıyoruz.
Evet, ne yapıyoruz?
Hemen şuradan bir tane daha sandık açalım diyoruz.
Bir şey oynuyoruz.
Açamıyoruz. Neyse.
Biz evet savaşa başlayacağız.
Girelim. Arkadaşlar şey yapmaya çalışacağım. Prenses. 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 Prenses yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Prenses nasıl alıyorum?
Şuradan koyalım. Tekrar koyalım. Üstünü. Bir tane koyalım prenses. Güzel.
Prenses mi savaş?
Madenciyi şuraya atacağım. Yolla lan. İstediğini yolla. Vay öldü.
Bu savaşı kazanıyoruz.
Korumalar. Dakika güzel. Lan yanlışlıkla oraya attım ya. Ha, neyse. Bir şey yok. <laughs>
Patladılar.
Evet. Madencileri hep ortaya salacağım. Korumaları hep buradan göndereceğim.
Yeni bir savaş yönü madencileri oraya saçmak.
Ha?
Madencileri oraya at koymak yeni bir savaş yönü mü?
Yo. Üç tane prenses koyduk arkadaşlar. Koyalım şuradan.
Hep oradan saldırıyorlardı. Bu sefer iki taraftan mı saldırıyorlar?
Aa, prenseslerimizi öldürdü arkadaşlar. Gönderelim. Korumalar. Bir tane oldu, güzel. Hadi hadi, çok güzel. Lan hayır, iptal.
Biz patlamadık hala.
Prenses.
İki, iki tane kaldı onlardan galiba.
Üç tane prenses yaptık arkadaşlar. Üç tane güzel. Çok güzel, hatta on numara. on numara beş yıldız. Dört tane yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar dört tane yaptık. Hatta yedi tane yaptık çünkü hepsini sayacağım. Full efsanevi geldi. Fazla geldin lan, fazla geldin. Sen bilirsin oğlum.
Dondur. Dondur. Çok güzel dondurduk arkadaşlar. Laftası normal bir savaş yapacağım. Hep öyle sal sallıyorlar ya, öyle yapmayacağım arkadaşlar. Bugün Sparky koymaya çalışacağım arkadaşlar. Sparky. Hemen şuradan koyalım. Şuradan koyalım. Laftası.
Şu an durumun ne?
Sparky koyduk bir tane daha.
Yenileceğin gibi mi gözüküyor?
Ya. Evet, onun gibi. Aa, yendim. Yendik arkadaşlar.
Üç taçla tebrik işim.
Bu sefer evet. üç taş arkadaşlar, e, bu güncellenmişi değil, eski güncellenmemişi. Durduruldu. Çıkalım.
Yeniden başlatıyoruz oyunu.
Evet. Hemen girelim. Çok güzel arkadaşlar. İlk kez hileli oynuyoruz değil mi Esra?
Evet.
Arkadaşlar bu da Esra ile ilk video çektiğimiz bölüm.
Ama nedense açılmıyor.
Durduruldu. Aynen.
Hileli oynuyoruz ama.
Ondan olabilir belki.
Hile yapıyorlar onlar da.
Hayır. <laughs> Hile yapıyorlar ya.
Bu oyunda hile yapmak seni kazandırıyor mu?
Kazandırıyor. Arkadaşlar ben şunu hemen yapıp tekrar geliyorum.
Başka baştan devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Gir hadi. Evet arkadaşlar girecek. Az önce olmadı, tekrar tekrar yükledik. Değil mi?
İnşallah olur bu sefer.
Girecek.
Yüzde seksen altı oldu.
yüz.
Yüzde yüz.
Hayır. Sil bir. Adım ne olsun? Adım H olsun. Ad çok kısa. Ha, tamam.
Çok uzun oldu bu sefer.
Çok güzel arkadaşlar, bir tane açalım.
Evet.
Çok güzel şeyler geldi.
Geldi.
Uuu, dondurma geldi.
Ha, tamam. Evet. Ne alıyoruz şu an bakalım.
Şimdi
Ne yapıyoruz? Altın alıyoruz. Paralarımızı çoğaltıyoruz. Yine çoğaltıyoruz.
şimdi bir tane sandık açacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane açabiliyoruz. yirmi iki tane destansı yavaş açacağım. altı yüz tane altın, çok güzel. Taş geldi, çok güzel. X yayı.
Ve
Roket. Mini Pekka.
Mini Pekka.
X'i tekrardan. Havan.
X'lerin çok çok olması iyi bir şey mi?
Hmm. Top. Ve buz büyücüsü. Bir tane daha açamıyoruz.
Maalesef.
Evet. Şimdi şöyle açamıyoruz.
Savaşacak mısın?
Evet. Şimdi arkadaşlar eğitim kampına gideceğim. Oradan zor giriliyor. iki üç saat bekliyoruz sanki. Cama, cama. Kılıcımla oynamayı deneyeceğim.
Olmaz öyle.
Bir deneyeceğim. Olmuyor.
Yenileceksin.
Hayır.
Kılıçla oynarsan. Biz bir şey yapmadık. Biz geldik sadece oynamaya.
Tamam. Bu şey gönderdi. Çok güzel. Oo, Pekka gönderdi. Adamımsın. Ortaya da prenses. Tam zamanında.
Bu savaşta yenersin inşallah. Bakıyoruz durumuna.
Yeneceğiz zaten. Lan niye gönderdin?
Kendinden çok eminsin yeneceğin konusunda.
Evet. Eminim. Sen
Evet, devam ediyoruz.
devam ediyoruz zaten.
Bakalım.
Korumalar. Madenci. Dondurma.
Kimi donduruyor, donduracaksın?
İki tane Sparky koyduk arkadaşlar. Üç tane Sparky. Üç tane Sparky. Çok güzel.
Sparkiler güzel oluyor. Bakalım şimdi.
Aldık. Çok güzel. Çok güzel.
Da güzel.
Koy koy. Yendik, yendik, şişirdik. Dolmalı yaptık, pişirdik.
Dolma yaptık, pişirdik, yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik.
Yendik, şişirdik. Dolmalı yaptık, pişirdik. Bir tane daha savaş yapacağım. Sonra da yasağı vereceğim. O savaş yapacak. Sonra da ben savaş yapacağım. Sonra da o savaş yapacak. Sonra da ben savaş yapacağım. <laughs> Hadi dol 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 dol.
Ben şu an Toygar'dan izliyorum.
Evet arkadaşlar. Evet. Hadi hadi doksan üç doksan üç.
Öğreniyorum. Ben bu oyunu biliyordum ama fazla değil.
Olmayacak.
O yüzden Toygar bana yardım ediyor.
O yüzden sizin
Bakalım.
tekrar gireceğiz çünkü olmayacak değil. Girelim tekrar. Arkadaşlar.
Müzik açsana.
Neyse arkadaşlar, öbür iki tane oyun çekelim bugün de, aynen değil mi?
Evet, başka bir oyuna geçiyoruz.
Başka bir oyuna geçip hemen geliyoruz.
Alalım.
Arkadaşlar farklı hesabıma girdim. Hesabım bu.
Bu da iyi.
Güzel hesap. Hesap güzel.
Param biraz az.
Arkadaşlar son bir kişiyim. Klandan ayrıldık. Şeyden ne diyorlar ona? Ee, kurduğumuz klandan. Bakalım ne gelmiş. Oyun bizden. Tamam. Eğitim kampına girmeyeceğim. Esra bu güncellenmişim. Bilirsen bak o yoktu.
Hı hı.
Şimdi var. Hemen girelim.
Güncellenince biraz zor oluyor. Kolay oluyor. Savaş bakalım. Bu uygulama güzel mi? Bunu beğeniyor musun bu uygulamayı?
Bu da güzel. Clash Royale'in aynısı ama hilesi. Vay.
Hilesiz zor oluyor.
Onları bıraktın değil mi? Arkadaşlar videoyu durup hemen geliyorum. Döndük arkadaşlar. Var ya biz Türkçe Kürtçe diyoruz. Kürt. Kürtçe. Zehir atarız arkadaşlar birazdan. Zehir atalım şuraya. Barbarlar ölsün. Esra sen savaş azıcık da.
Evet.
Ne ya ne? Hayır. Ben geldim arkadaşlar. Bir yere gittim iki dakikalık. Oğlum niye oraya bırakıyorsun ya? Arkadaşlar ben de bir yere gittim. Oraya bırakmış. Alright. Almışsın kuleyi güzel. Kaldıysan sıkıntı yok. Ama azıcık var. Çünkü kupa düşeceğim ya.
Zor mu benim?
Öfke basacağım. Ya al, öbürüne de bassaydım ya.
Zor mu öfke basmak?
Al işte.
Yenildik maalesef. Ama maç bitmeyecek. Biz onları kesinlikle yeneceğiz. Bu çünkü zor oldu. O yüzden.
Evet. Şimdi tekrar savaşa girelim. Bu sefer ben savaş yapacağım full.
Sonra da ben.
Aynaya baksana bir.
<laughs> Evet. Oyuna geri dönüyoruz.
Girdik. Girdik. Hemen şuradan şöyle. Neyse o bıraksın. Neyse ben bırakacağım. Oradan bıraktın ha. Ben de barbarları bırakırım lan. Okçuları bırakırım lan. Yedinci seviye okçularımı bırakırım lan. Öfkeyi basalım. Barbarları bir işe yaramayacak. Çarpmaya yaradı. Güzel. Arkadaşlar çarpmaya öfkeye yaradı. Yarıyor da her zaman.
Zehire basacağım. Zehir. Uy çok güzel. Oh, prensi bıraktı ya. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. <laughs> Cadıyı ittirerek öldürdü. Yensek çok güzel olur arkadaşlar. Yenecek miyiz?
Kanka bana biraz sonra. Biraz sonra iki dakikadan vereceğim mi? Vereceğim mi?
Evet.
Ben mesela
Savaş yapıyoruz şu an. Video şakaları.
biraz sonra alacağım beş dakika.
Evet arkadaşlar. Teyzem.
Tamam mı? Ha iki dakika işim var. Öldürürüm.
Sus ya.
Vermek zorunda değil ki.
Arkadaşlar teyzem ne?
Hatta en sevdiğim teyzelerinden biriydi. Benim de teyzem oluyor.
Evet.
Günah benim. Benim. Bu düş benim. Dokunma elinle bir düşlerim var. Yazarım doldurumu kendime var. Kaderim benle bu derdime. Geliyor olmuyor zehrime. Geliyorum yine.
Ya mini Pekka biz bir seferliğine vursaydın ya. Uyuz oldum mini Pekka. Bayağı uyuz oldum be. He prenslerden bırak ya. Ezik. Ezik. Boş boşuna be beş iksiri boşa gitti arkadaşlar. Bırakırsın ha. Bırakırsın ha. Bırakırsın ha. Minyon sürüsünü bırakıyorum lan. Minyon sürüsünü bırakıyorum lan. Varr diyeceksin. Varr mı diyeceksin. Deliyor.
Bir şey aldılar.
Ya kule almak istiyorum hadi. Kule al ne olur ne olur. Hadi ne olur. Öfke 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 öfke. Hadi. Ne olur. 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 Hayır be. Uyuz oldum ama ya. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar çıkın ve bay bay.